Şimdi anlatması en zor soruyu anlatma vakti. Bu soruyu nasıl anlatacağımı çok uzun düşündüm. Ne kadar? on beş dakika sürdü değil mi yani? Rahat yirmi dakikası vardır yani. Şimdi soru ne soruyordu ya? <laughs> beş çarpı... Ciddiyim bir an unuttum. Soruda bize beş çarpı beşlik kalbiniz kadar temiz bir tablo verilmiş ve biz bu tabloyu her haneye bir tane sayı yazarak dolduracağız. Ama bu doldurma işlemini öyle yapacağız ki her sütunda ve her satırda en fazla üç farklı sayı yer alabilecek. Bu durumda bu yirmi beş tane hanenin hepsini bir arada değerlendirdiğimizde en fazla kaç tane birbirinden farklı sayı yazmış olabileceğimizi sormuş TÜBİTAK bize. Şimdi birkaç öngörü elde etmeye çalışalım. Çözüm nereden gelebilir? Nasıl üst sınırlar, alt sınırlar koyabiliriz buna? Yani belli ki bir şeyler yapacağız. Yazılabilecek farklı hanelerin bir üst sınırını elde edeceğiz ve sonra buna bir örnek göstereceğiz. En basit üst sınır ne olabilir? Yalnızca sütunlar özelinde inceleyelim bu durumu. Her sütunda üç farklı sayı olacak ve her bir sütunun bir diğerinden farklı sayılar barındırdığını varsayalım. Gerçekte böyle bir şey olamaz. Çünkü her sütun birbirinden farklı sayılar barındırsaydı bu sefer satırlar her seferinde beş farklı sayı barındırırdı. Koşulumuz sağlanmazdı. Ama yine de böyle bir durumun olduğunu varsayalım. Hani olmaz ama yine de bir üst sınır koyuyor bize. Bu durumda her sütun en fazla üç tane yeni karakter kazandıracağından, yeni sayı kazandıracağından on beş derdik cevaba. Demek ki cevabımız on beşten küçük. Peki burada sayıda üç yerine başka bir şey verilseydi ne olurdu? Mesela her sütun en fazla dört tane sayı barındırıyor olabilseydi veya iki tane sayı barındırıyor olabilseydi. Bu sefer yine artık hangi sayı verildiyse onun beş katından bahsedecektik. Her sütun en fazla iki sayı içerebiliyor olsaydı on tane yeni karakterimiz, yeni sayımız olabilecekti tablonun genelinde en fazla. Şimdi durumun böyle olmadığını varsayalım. Yani her sütunda en fazla iki farklı sembolün olması gibi bir durum yok. üç farklı sembolün olduğu en az bir tane sütunumuz var diyelim. Bu varsayım üzerinden gidelim. Eğer bu varsayım sağlanmıyorsa o zaman üst sınırımızı on olarak koyduk zaten. Hani birinci duruma diyelim ki her sütunda, açık açık yazmayı üşeniyorum, böyle yazacağım. Her sütunda en fazla iki tane birbirinden farklı sayı var. Bu durumda Bizim üst sınırımız on. Şimdi ikinci durumu inceliyoruz. En az bir sütunda üç farklı sayı var. Bu sütunu genelliği bozmadan şu birinci sütun olarak alalım ve buradaki sayılara mesela A, B, C diyelim. Şu anda bu tamamen örnek bir sıralama. Şimdi diğer sütunları inceleyeceğiz. ikinin bir alt durumu olarak eğer bu sütunların her birinde en fazla iki tane yeni sayı olabilecek olsaydı, yani bu sütunların her biri bize iki tane sayı kazandırabilecek olsaydı, bu sefer üst sınırımızı iki çarpı dört eşittir sekize şuradaki üçü ekleyerek on bir şeklinde bulurduk. Ama bizim bu durumda, yani ikinin bir alt durumunda üst sınırımızın on bir olarak karşımıza çıkmasının sebebi bu sütunların her birinde en fazla iki farklı sayı olabilecek olması değil. Bu sütunların her birinin bize sayımda iki farklı sayı kazandırması. Yani bunu bir nüfus sayımı gibi düşünün. Her sütunu teker teker ziyaret ediyoruz ve karşılaştığımız yeni karakterleri listemize ekliyoruz. Buradan başladık. A varmış, B varmış, C varmış. Buradan üç kişi geldi. Ama diyelim burada da şöyle bir dağılım var. Tamamen sallıyorum. C, C, E, F, C. Burada biz her C için yeniden onu yeni biri gibi saymayacağız. Buradan sadece E'yi ve F'yi kazandık. Bu yüzden bu sütun bize yine iki tane yeni sayı kazandırmış oldu. Bu şu anlama geliyor. Bizim bu basit varsayım üzerinden. Yani burada üç farklı sayı var ve bu sütunların her biri iki yeni karakter kazandırıyor varsayımı üzerinden. Üst sınırı on bir olarak bulabilmemiz için şunu söylememiz gerekiyor. Bir tane sütunda üç farklı sayı var. Yani bu ikinin bir alt durumu ve geriye kalan bütün sütunlarda A, B ve C'den en az bir tanesi var. Atıyorum burada C olduğu için geriye yalnızca iki tane yeni sayı kaldı ve o yeni sayıları eklediğimde ben üst sınırı on bir olarak buldum. Bu duruma iki nokta bir diyelim. iki nokta birde bir tane sütunda üç farklı sayı var ve geriye kalan bütün sütunlar bu sayılardan en az bir tanesini bu birinci sütunla ortak bir şekilde içeriyor. Tabii burada bunun birinci sütun olmasının bir önemi yok. Beşinci sütun da olabilir. Herhangi birini seçip diğerlerini ona bağlı olarak sayıyoruz. Ve buna iki nokta bir durumu diyorum. iki nokta bir durumunda üst sınırımız on bir. Şimdi gelelim iki nokta ikiye. Yani gerçekten de en az bir satırda üç farklı sayının olduğu ama bu sütunla ortak herhangi bir sayı içermeyen başka bir sütunun da olduğu bir durumu inceleyelim. Eğer bu durumda da üst sınırım on bir ise o zaman üst sınırımı gerçekten on bir olarak bulmuş olacağım. Ama atıyorum on üç bulursam üst sınırı, o zaman üst sınırım on üç olmuş olacak. Şu anda bulacağım şey sorunun kaderini belirleyecek.
Genelliği bozmadan bu ikinci sütuna da ikinci satır diyelim. Yani pardon, ikinci sütun diyelim. Yani birinci sütunda A B C farklı sayılar olduğu gibi ikinci sütunda da D E F farklı sayılar olsun. Şimdi artık bu sütun gözlüğünü bir çıkarmamız gerekiyor ve satırlar özelinde bakmamız gerekiyor. Çünkü artık satırları çok ihmal ediyoruz, baksanıza. Burada A ve D var. İki farklı sayı var. O zaman bu sütunun geriye kalanı bize en fazla bir tane yeni sayı kazandırabilir. Buna ne diyelim mesela? X diyelim. Geriye kalan bütün hanelerde X olmak zorunda değil aslında. Mesela yine A yazabilirsiniz ama burası size en fazla bir tane yeni karakter kazandırabilir. Şuradan bir, şuradan bir, nokta nokta. Geriye kalan bütün bu odacıklar size en fazla beş tane yeni sayı kazandırabilir. Burada da altı tane yeni sayınız vardı. altı artı beş on bir. Demek ki iki nokta iki durumunda da üst sınırımız on birmiş. Sonuç olarak biz bu tabloda en fazla on bir farklı sayı bulundurabilirmişiz. Ama on bir şıkkını işaretleme hakkını elimizde bulundurmak için buna bir örnek göstermemiz gerekiyor. Şu anda çözümü bitirmedik. Belki biz on bir diye bir üst sınır bulduk ama aslında en fazla on tane gösterilebiliyor. Maksimum durum onu nereden biliyoruz? Deneyelim, bulmaya çalışalım. Eğer bu tabloda on bir farklı karakter varsa bu durumun iki başlığı altına gireceğini biliyoruz. Yani bir tane sütunda üç farklı sayı olmak zorunda. Yine bunun birinci sütun olduğunu varsayalım. Ben şuradaki şeyleri temizleyeyim artık. Çünkü bu tabloda artık örnek oluşturmaya çalışacağız. Şimdi az önce teorik olarak incelediğimiz üst sınır bulmaya çalışırken kullandığımız şu alt durumlardan birinin üstüne gidelim. Örneğimizi bu şekilde bulmaya çalışacağız. Mesela iki nokta birin üstüne gitmeye çalışalım. Ne olacak? Bizim birinci sütunumuzda üç farklı sayı olacak. Ve geriye kalan bütün sütunlar bu üç farklı sayıdan birini yine taşıyacak. Bu yüzden geriye kalan sütunlar en fazla iki yeni sayı kazandırabilecek. Ama biz aynı zamanda bunu yaparken satırları da göz ardı etmemek, satırların da en fazla üç tane farklı sayı barındırabilmesini istiyoruz ya. O yüzden biz şunu yapalım. Şu birinci satırda A B C sayıları vardı ya hani. Onlardan bir tanesini şanslı sayı olarak seçelim ve diğer sütunlardaki o birinci sütunla ortak olan sayıyı hep o yapalım. Yani bu ortak olan sayıyı değiştirmeyelim. Böylece belli bir sütunda bulunan farklı sayıların da sayısını minimize etmiş oluruz. Şansımızı artırırız. Mesela birinci sütundaki dağılıma bir, iki, sıfır, sıfır, sıfır dersem sıfırı ortak sayı olarak seçeyim ve geriye kalan sütunlarda da iki yeni sayı kazandırdıktan sonra tabloya geriye kalan hücreleri sıfırla doldurayım. Bakalım gerçekten sütunlarda da pardon satırlarda da koşulu sağlayabilecek miyim?
Satırlarda farklı karakter sayısını mümkün olduğunca az tutmak istiyorum. O yüzden benim bu sütunu doldururken tabloya kazandıracağım üç ve dört sayılarını bir ve iki ile aynı yere koymamam kârıma olur. Buralara sıfır gelirse ileride de yine sıfır gelebileceğinden kârıma olur. üç, dört, sıfır dedim. Sonra buraya da beş ve altıyı kazandıracağım. Geriye kalan hücreleri sıfırla dolduracağım. Şuraya beşi yapıştırdım ama şu anda bütün satırlarda sıfırdan farklı en az bir tane sayı var. Ne yapalım artık? Şuraya da altı yazalım mesela. beşten sonra altı geliyor hesabına. Geriye kalan boşlukları yine sıfırla dolduralım. Sonra elimizden geldiğince aynı satıra düşen sayıları minimize etmeye çalışarak örneğimizi oluşturmaya devam edelim. Aynı şekilde sanki bu gitgide aşağı iniyormuş gibi bu tabloyu dolduralım. Gördüğünüz üzere karşımıza böyle bir dağılım çıktı. Bu dağılım sütunlar için koşulu sağlıyor çünkü o şekilde inşa ettik. Satırlar için sağlıyor mu? Birinci satırda evet, ikinci satırda evet, üçüncü satırda evet. Her satırda tam olarak üç tane sıfır var ve bu yüzden bütün satırlarda koşulumuzu sağlıyor ve gerçekten on bir farklı sayı var bu tabloda. Yani gerçekten de cevabımız on birmiş. Artık on beş şıkkını işaretleyebiliriz. İşaretleyin lütfen, çok yoruldum.